Biz dün pazardan kavun aldık. Ya tadı yok gibi, biraz tadı yok. Ama ben ne <laughs> yapacağım ona? Şeker ekleyeceğim. Öyle deneyeceğim, bakayım nasıl olacak. Hatta az bir yerine ekleyeyim. Sonra hepsine eklerim. Bir tam bakıyorum. Biraz erimesi lazım. Tadı o kadar güzel ki bol tatlı, yani şekerli değil, çok tatlı geldi bana. İyi ki yapmışım öyle. Biraz şekerli kalsın. Tadı daha güzel çıkar. Öyle öyle.